Hepinize selam millet, burası Atıştırmalık kanalı. Film severler olarak şunu söylemem gerekir ki sinemaya gitme hasreti çekiyoruz. Karantina sürecinin başlamasıyla vizyona çıkmasını beklediğimiz birçok film ertelendi. İşte ertelenmesi içimize oturan o yedi film. Aksiyonun zirvelere ulaştığı bu seride Bond artık sakin bir hayata adım atmaya çalışır fakat C I A'den eski dostu Felix'in onu tekrardan göreve çağırmasıyla kendini sandığından daha tehlikeli bir işin içinde bulur. Ve böylece her zamankinden daha teknolojik silahlarla donanmış kötü bir adamın peşine düşer. Oyuncu kadrosunda Rami Malek'in de katıldığı film iki bin yirminin Kasım ayına ertelenmiştir. Sıradaki filmimiz herkesin mutlaka bildiği ve merakla beklediği Hızlı ve Öfkeli dokuz. Serinin dokuzuncu filmi Vin Diesel tarafından canlandırılan Dominic Toretto ve ailesi olarak gördüğü ekibinin maceralarını anlatmaya devam ediyor. Jason Statham ve Dwayne Johnson'ın oyuncu kadrosunda bulunmadığı filme W W E'den tanıdığımız John Cena dahil oluyor. Karantinadan ötürü ertelenen filmin çıkış tarihi iki Nisan iki bin yirmi olarak söyleniyor. Listenin beşinci sırasında bin dokuz yüz seksen altı tarihli başrolünde Tom Cruise'un olduğu Top Gun'ın devam filmi olan Top Gun'ın Maverick filminin başrolünde yine Tom Cruise yer alıyor. Tom Cruise ilk filmde olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri Teğmeni Pete Mitchell olarak hayranların karşısına çıkıyor. Bir kült olan Top Gun'ın yeni filmi Maverick iki bin yirmi senesinin Aralık ayına ertelendi. Bir zamanların efsanesi olan ve Keanu Reeves gibi başarılı bir aktörü sinema dünyasına kazandıran Matrix serisinin beyaz perdedeki yeri hepimiz için farklıdır. Dünyaya bakış açımızı sorgulatan ve zamanla sektöre sinematik değil de pek çok şey kazandıran Matrix'in devam filmi hakkındaki bilgiler hala sır gibi saklanmaya devam ediyor. Hakkında çok bir şey bilmediğimiz devam filmi Mayıs iki bin yirmi bir ertelenmiştir.
Spider-Man filmlerinden tanıdığımız Eddie Brock'un hikayesinin anlatıldığı Venom, Tom Hardy'nin başrolünü bir kez daha üstlenmesiyle beyaz perdede yerini alacak. İlk filmin sonunda ikinci filmin sinyallerini veren Venom, iki bin yirmi senesinde sevenleriyle buluşmayı planlıyordu. Fakat salgının başlamasıyla film iki bin yirmi birin Haziran ayına kadar ertelenmiş gözüküyor. Listenin ilk sırasına gelmeden önce bir D C filmi olan Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört var. İlk filmdeki efektler ve Gal Gadot'un müthiş performansıyla bizleri büyüleyen Wonder Woman, sıradaki filmi ertelenerek iki bin yirmi Ağustos ayına çekilmiştir. Listenin son sırasında ise Marvel'ın Yenilmezler ekibinin yetenekli casusu Natasha Romanoff, namı değer Black Widow'un solo filmi var. Natasha'nın nasıl bir yenilmez olduğunu ve bu hayata nasıl atıldığını hikayesini anlatan filmin başrolünde Scarlett Johansson yer alıyor. Maalesef ki salgının sinema sektörüne de olan etkisiyle Black Widow Kasım iki bin yirmi yılına ertelenmiştir. Salgının sektör etkisiyle bunların haricinde birçok film ertelenmiştir. Hepsini listeye almanın bir imkanı olmayacağı için seyircilerin de en çok beklediği yedi gişe filmini derledik. Salgının devam etmesi durumunda verilen tarihlerin değişebileceğini de bilmekte fayda var. Umarız ki filmler en kısa sürede beyaz perdede yerini alır. Bugünlük bizden bu kadar. Kaçırdığınızı üzüldüğünüz filmleri yorumlarda belirtmeyi ve videomuzu beğenip abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.